Merhaba sayın seyirciler. Bugün Ahmet Ağa'yı buldular. Amına koduğumun malları gittiler. Onu bulup getirdiler. Ağrı Dağı'nın sahibiymiş amına koyayım. Ee, şimdi onunla röportaj yapacağız. Bu arada size bir şey söylemem gerekiyor ki bu da onunmuş amına koyayım. Neyse hadi bay bay.
Bu dağın tapusu bende.
Şaka gibi ama gerçek. Ağrı Dağı'nın tapusu onda.
Vallahi tam tepeye kadar benimdir.
Hemen arkamda turistlerin çıktığı Ahmet Ağa'nın kızdığı, herkesin parmakla gösterip şeyine kaçsın dediği Ağrı Dağı var.
Elimde ise o dağın tapusu. Hemen yanımda ise bu tapunun sahibi duruyor.
Ağrı Dağı'nın tapusu. Doğrudur bak, Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusudur. Ben İran'dan Irak'tan kalmış getirmiş değilim.
Bu dağın tapusu bende.
Ben bunu bu resimden aldığım zaman bu dağın tepesi beş bin yüz altmış beş metreydi. Şimdi beş bin yüz otuz yedi metre olmuş amına koyayım. Sikeceğim böyle işi. Bir de amına koyduğumun dağından şirketler altın çıkarırlar amına koyayım. bin dokuz yüz yetmiş yılından kalma dedemin bana sakın alma dediği gömdüğü yerden dağın tapusu çıktı amına koyayım. Yıllardır boş beleşe altınımı çalıyorlarmış. Amına koyayım, dava açacağım, tazminat açacağım, sıçarım yapacağınız işe. Vallahi amına koyayım, dağın tapusu bende. Amına koyduğumun turistleri gelip çıkmaya çalışıyor. Daha tel öleceğim amına koyayım, gelemeyecekler. Bir de amına koyduğum ne lan, tapu yazılmıyor amına koyayım. Sanki kopyalayacak piç. Hadi şimdi siktirin gidin amına koyayım, kameranız mameriniz orada, siktirin gidin.